Antalya'da 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı çerçevesinde gün boyu çeşitli etkinlikler düzenlendi. Sabah saatlerinde Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Ardından Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Antalya Spor Kompleksisi'nde gençlerle birlikte festival havasında kutlama yapıldı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlatmak için 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışının 103. yılı yurt genelinde coşkuyla kutlandı. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Antalya'da Atatürk Anıtı'na çelenk sunma etkinliğiyle başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından konuşan Gençlik ve Spor İl Müdürü Yavuz Gürhan törende gençlere seslendi.
Geçmişini, tarihini, kültürünü bilen, özüne ve geçmişine sahip çıkan ve bunu da gençlerine aktarabilen toplumlar ilelebet yaşama hakkına sahiptirler. Gelecekte ülke yönetiminde söz sahibi olacak sizler, her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyulan sevgi, barış, hoşgörü anlayışı içerisinde tüm sorunların üstesinden gelecek, birlik, beraberlik içinde hareket ederek geleceğin lider ülkesi Türkiye'yi daha güçlü hale getireceksiniz.
Konuşmaların ardından çeşitli sivil toplum kuruluşları da Atatürk anıtına çelenk bıraktı. Kentteki ikinci etkinlikte halk oyunları, tekvando, kickboks, motosiklet, drone, jimnastik gösterileri yapıldı. Etkinlikte Antalya Valisi Ersin Yazıcı da sporcularla masa tenisi ve basketbol oynadı. Gençlerle bir araya gelen Vali Yazıcı, Türk gençliğinin cumhuriyet bilinciyle yetiştirilmesi gerektiğini söyledi.
Türk gençliği bu bilinçle yetiştirmek için, tarihini öğretmek adına ve geleceğe umutla bakmak adına tüm gençlerimizin 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Bayramı'nı kutluyorum. Gençlerimize bir yandan tarihimizi anlatırken diğer taraftan da <clears throat> büyük hedeflerimizi 2053'te 2071'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin olması gerektiği yerle ilgili hedeflerimizi vermek anlamında da gayret içerisindeyiz. Gençliğimize güveniyoruz.